Mağdurum diyor, para lazım diyor. Mağdurum diyor yani.
Bunu musluklardan diyor. Para yok diyor, para.
Abi.
Bebe. Bebe. Ha. Bebe.
Baba.
Arayacağım şimdi.
Az sen bir müsaade et de az.
İşte sağlam insan yok zaten. Yani herkes aşağı yukarı her, her hanede var. Dilsiz, sağır, konuşamayan. Ondan sonra daha zihinsel engellerimiz var. Evet, gözüküyor. Aynı devam etmekte. İşte oluyor yani. Sonra ne işte şu anda var, abim var aşağıda. Onun da işte üç tane çocuğu oldu. Üçü de engelli. Onlar da duymuyor, konuşamıyor. Öyle sıkıntılarımız çok. E, köyümüz e, ilçeye çok uzak. Uzak olmasına rağmen işte sıkıntılarımız var. E, işte köyümüzde engelli sayısı fazla, dilsiz, sağır. Ondan sonra cımada e, su sıkıntımız var. Köyümüzde e, yüz kişi yüz kişi yaşıyor, aşağı yukarı otuz kırk tanesi engelli. İşte e, sıkıntımız büyük. E, ya akraba evliliğine e, şey değilim. E, su sıkıntımız var. Suda bir sıkıntı olabilir. Su yok. Olan suyumuz da sağlıksız. İşte e, yani diyeceğim bu. Biz anlaşıyoruz. Sağır ve dilsizlerine e, bir anlaşmada sıkıntımız yoktur. Biz kendi dilimizce hiçbir sıkıntısız anlaşıyoruz ama tabii dışarıdan gelenler şey olduğu için onlar e, anlaşamıyorlar. Biz tercümanlık yapıyoruz. İşte gerekirse. Evet, bizde sıkıntı yok anlaşmada. İşaret diliyle hiçbir sıkıntımız yok. Biz anlaşıyoruz. Tercümanlık yapıyoruz. Ben kendim dokuz kardeşim, dört tane engellimiz var. Üç tane dilsiz sağır, bir tane zihinsel.
Dört tane özürlüm, engellim var. Biri ayrıldı aşağıda Çoban Adası diyorlar, orada duruyor. Üç çocuğu var, üçü de özürlü onun da. Doğan çocuklu özürlü oldu. Kız da İstanbul'da evli. Birisi de ben bakayım birine, burada kıyımda duruyor işte, öteki de duruyor işte buralarda. Ha bunlar hep engelli. Var var var. İki tane de görümcemin var. Bu bir, bir tane daha var. Şimdi bunlar dolu cala, bu engelli dolu bu köyde.
Hep Abaka hep dilsiz, sakat, özüllü. Peri perişan halde yani. Durumumuz iyiydi. Suyumuz yok, selimiz yok. Öyle yani durumlarımız kötü abi.
Nasıl anlaşıyorlar abi?
Ya anlaşıp da ne anlaşacak? Ya, hiç var yok. Bir de birbirimize. Ha, bak, görüyorsun abi. Bu, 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 bunlar hep hastalık bu hortumla. Bak bunlar hep hastalık. Yani suyumuzdan bir akraba evleniyordan hep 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 yani engelli bura. Var sekiz on tane yirmi tane dilsiz var burada. Kulağı duymuyor. Engelli zaten kırk sekiz tane. Delisi var, dolusu var. Hep bakıma muhtaç yani. Gelip bize bakan da yok burada.
Yüzde sekseni engelli bu köyün. Ya dilsiz, kimisi kafadan kontan, kimisi dilsiz. Öyle yani yüzde sekseni engelli yani.
Burada tabii ki ya bu şahısların geçinme gücü zor. Zor şartlar altında. Buralara yani e, kendi imkanlarıyla geçinemiyorlar. İşte devletten yardım alıyorlar. Tam yardım bul- bulmuyor yani yeterince ilgilenen olmuyor. Yani o yüzden yani çok sıkıntıları var yani. Bunlar işaretle, el işaretleriyle anlaşıyorlar. Tabii ki alıştık artık yani kendi işaretlerine şey yapıyoruz yani anlaşabiliyoruz yani. Ee, öyle bir durumları var ama tabii mağdurlar yani.
Aa, buraya da bunu ama.